Hangisini yiyemez veya içemez?
Ha.
Şu kırmızı biber çok gözüme çarpıyor.
Ya. <laughs>
<laughs> Kırmızı olan ama.
Kırmızı olan diyorsun.
Ama sanki kırmızı böyle çok da acı değilmiş gibi de hissediyorum.
Öyle mi? Neye göre acı değil?
Bilmem, şeklinden.
Bayağı yanıyor ya.
Kapyayı andırıyor ya biraz.
Bu Meksika biberi. İkisi de çok acı.
O zaman kırmızı.
Evet, ikisi de çok acı.
<chuckles>
Meksika'dan özel getirdik Emre senin için.
Öyle mi? Denediniz de aynı zamanda.
Denedik. Dün denedim ben onu.
Palavra.
O zaman
<laughs> Hiç inanmadın bana. <laughs> Evet, kırmızı biberi. Yer misin? Palavra der misin?
Palavra.
Oh. <chuckles>
Deneyeceğiz. Yaptık bakalım.
Sıcak da burası.
Meksika biberindendir o sıcaklık falan. <laughs>
Tohumlarını yemene gerek yok. Hakikaten çok ciddiyim.
Hadi bismillah. Çok acı.
O! <chuckles>
Güzel ama.
Ama bak şu anda 2-1 önde. Yiyor sanki. Hepsini yiyebilirsin istersen.
Yiyeyim mi?
Ye.
<laughs> Yok benim.